Kar mı yağıyor? Kar mı yağıyor anneciğim?
Baksana çok güzel ya. Çok iri taneli yani.
Cesur. Cesur. Tatlım. Tatlım. Tatlım, seni çok özlüyorum ben.
Babasının gülü. Cesur Paşa. Aslan oğlum. Cesur. Cesurum benim, cesurum, cesurum, cesurum.
Yerim seni. Seni çok seviyorum. Dur bebişim, dur bebişim. Dur bebişim. Ne kadar zor yırtılan bir şey.
Aa, evet, keşke kesseydik.
Kesseydik keşke.
Bak.
Ne güzel, yumuşacık.
Evet, çok güzel.
Ay harika, oyuncağına bak.
Bak şimdi şuraya koyalım. Oyuncakları var ya.
Çok güzel.
Biraz oturma yeri dar demişler ama kaç yaşına?
Bizimki oturur bence.
7-8 aya kadar oturacak. Kare paket diye bir markanın.
Çıkıyor, yıkanıyor da.
Çıkıp yıkanıyormuş dışı.
Hı hı, çok güzel.
Böyle de oyuncakları var. Oğlum oturduğunda böyle oturtturacağız bunu.
Yakında kullanacak inşallah.
Ayakları da buradan çıkacak. Bak annesi.
Çok güzel.
Gördün mü? <laughs> Kulakları da var.
Oturma desteği. Evet, harika.
Çok güzelmiş.
Bence de. Bak sırtını da destekliyor şurası.
Evet, sırtını da destekleyecek. Yine de kelebek tilkiden küçük. Aa! Ve kırmızı yanaklı küçük tavşan merhaba diyor sana. Gördün mü oğlum? Bak burada da sen varsın.
Önce bunları koyalım, yerleştirelim. Ötesi nerede? Bu.
Boşa dönüyor bu.
Nasıl öyle dönüyor? Arkasını tutacaksın çünkü. <laughs> Sıktın mı?
Merhaba. Ben mis gibi oldum yine.
Çoraplar bak şunlar hiç açılmamış yeniler.
Şu onları en alt alayım da şöyle.
Hı hı, tamam. Şunlar da hiç giyilmedi ama şimdi bundan sonra giyilir.
Hı hı, giyilir bunlar.
Şunları da yerleştirirsin, altları gelir. Ay bana gene kıyafeti azalmış gibi geliyor. Yeni kıyafetler alalım.
Doğru. Bir takım aldım da daha alınacak.
Tamam.
Cesur. <laughs> Cesur. <laughs>
Girdim kareye.
Olsun.
Oluş, güzel oluş, tatlı oluş, bal oluş, tatlı oluş, güzel oluş.
Çok tatlısın canım. Kafa atacak. Çok korkuyorum.
Çok hareketli bir de aynen.
Sakın kafa atma. Cesur'un alışverişleri geldi.
Evet. Anam.
Şey çok büyükmüş o banyo şey.
Kocaman bir şey ya. Nasıl olacak?
Olmaz muhtemelen.
Ha şu kafasına geçirelim diye ya.
Evet.
Ay anneciğim.
Çok zor. Bayağı büyük bebek olması lazım.
Şöyle bir şey oturduğu zaman belki yapabilirsin.
Bunu ben bile takarım. <laughs> Bir de çok süngerli bir şey yani.
Ne alaka şimdi, nasıl olacak bu? Ha bak şurada gösteriyor.
Evet.
Şurada kulaklarını kapatıyormuş.
Evet ama kafası için yani aslında büyük değil ama
Aa çok ilginç. Nasıl oluyor bu ya?
da kafa şeyi büyük bence, dairesi şu an onun için, onun kafasına büyük.
<laughs> Çok ilginç. Şöyle şöyle. Ha yok değil.
Hayır değil, benim yaptığım doğruydu bence.
Ha su şu oluklardan akacak.
Evet, kulakları da böyle kapanacak.
Şöyle olacak. Tamam şimdi anladım evet.
Şu şekilde.
Ha.
Evet.
Neyse bir deneyelim bakalım. <laughs> Çok komikmiş. Olsun.
Oğlum benim, tatlım benim.
Bu şey cam rende.
Ha, cam rende.
İşte böyle.
Aha, biliyorum anneciğim, ta eskiden beri var. Eskiden de bizim de vardı.
Cesur. Onu kenara alsana.
Bunu alabilir miyim? Evet, çok büyük. Ne kadar büyük bir koli de geliyor ya.
Evet.
Şeyde de oturttururum dediğin değil mi? Tezgahta orada falan masa.
Hem tezgahta hem banyoda falan diye düşündüm ama.
Ya minder çok tatlıymış.
Minder çok tatlı. Ayaklarının altı da şey vakumlu yapışıyor.
Yapışıyor. Vakumlu.
Hani tezgahta yoksa tehlikeli olur.
Bir dakika yalnız şununkini neden? Çok güzelmiş benim oğlum.
Biraz pis.
Oturacak mıymış buna?
Biraz kirli ya, açmadan koyuyorum yine.
Açma ya. Şimdi oturmayacak ne de olsa daha. Aa, çok tatlı.
Çok tatlı ya. Bak böyle oturacak.
Çok tatlı.
Minderin ipi de var arkadan, şöyle şuraya bağlıyorsun. Aynı bizim sandalyelerin minderi gibi.
Ay çok güzel. Evet, yandan açılır banyo ve mama oturaymış.
Çok güzel. Evet.
Yani orada mama bile yiyebilecek yani o sandalyesi haricinde.
Evet. Çok beğendim ama çok güzel.
Evet, çok güzelmiş.
Sileriz, bir şey yaparız.
Bayıldım. Ah, neymiş bunlar benim pamuklarım mı anne bunlar?
Uni Baby'nin pamukları.
Aynen.
Beğendin mi Cesur?
Tamamdır, tamamdır. <laughs>
Ne zaman oturacaksın sen bunlara?
Ya şu minderime bir otursam anne şu köşede çok güzel olur da.
Çok heyecanlıyım. Evet, çok güzel. Az kaldı.
İnşallah önümüzdeki ay oyuncaklarımla da oynayacağım oradaki bak.
İnşallah. 4. ay kontrolümüzde artık destekli oturtabilirsiniz yavaş yavaş dedi doktor ama biz daha kıyamıyoruz. Şöyle bir 5'i doldursun bence.
Tabii daha küçük.
Bakalım artık.
Kuzum, canım benim.
Kuzum benim. Kars'ta olanlar için bir çiğ köfte önerim var. Çiğ Köftenin Aslı diye bir marka bu. Benim arkadaşımın markası. Yeni çıkardı. Arkadaşım diye değil, tadı gerçekten çok güzel olduğu için önermek istedim. Çünkü bize de defalarca yapıp getirmişti sağ olsun. Çok beğenerek yemiştik. Şimdi böyle satışa çıkınca almak istedim. Şu şekilde paketler halinde satılıyor. Ben As Erge'den aldım. Öğretmenimin karşısında bir tane Erge süt var. Tam karşısındaki değil de bir de yeni açılan var. Tam böyle arada. As Erge diye bir yer. Oradan aldım. Farklı yerlerde de satılıyormuş ama şimdilik orayı biliyorum. Ben de daha önce hep Komagen'den falan söylüyordum eve ama artık bundan yerim yani. Çünkü gerçekten çok çok beğendim. Halil de çok beğendi, annem de. Böyle Kars'ta olanlar için söylemek istedim. Belki denemek istersiniz.
Oğlum bak bak bak. Cesur hiç oraya bakmıyor ya, karşıya bakıyor. Oğlum bak. Cesur. Yumruklarını da bir sıkmış arkadaş, şöyle ellerini açsa. Heh.
Diren diren.
Evet ya. Bak oğlum bak bak bak. Cesur. Aa, balıklara bak balıklara. Ağzında peynir var galiba, çökelik peynir olmuş.
Olsun.
Yüzüyor musun sen oğluşum? Yüzüyor musun? <laughs> Dalıyorum anne. <laughs> Dalıyorum anne, dalıyorum. Bak, aa, deniz yıldızı var. Deniz atı var, Yunus var. <laughs> Oğlum dalmayı öğreniyor şimdiden.
<laughs> Yiyor, yiyor.
<laughs> Ay canım benim. Ne yapıyorsun oğlum? Eyvah ya Ezgi her şey yiyor bu, ne yapacağız?
Ya.
<laughs> Yok arkadaş yok. Yok arkadaş yok. Olmadı. Olmaz. Hani anne nerede oğlum bak. Anneye bak, annesi.
Cesur. Cesur. Kameraya.
Evet, heyecan kameraya. Ne olmuş?
Videoda Halil'le beraber yaptığımız şifonyeri tamamladık. Daha doğrusu Halil yaptı. Ben sadece ona biraz yardımcı oldum. Bunu Cesur için aldık. Ben Cesur'a bir dolap almamıştım daha öncesinde. Daha sonra oda yapar mıyım, işte tek parça bir şey alırsam rengi uymaz mı diye düşünüyordum. İdare eder miyiz bir süre dedim ama ancak bu zamana kadar idare edebildik. Çünkü kıyafetleri, eşyaları arttıkça artık baş edemiyoruz yani. Sürekli her yerde bir dağınıklık oluyor. O yüzden gardırop yerine de böyle bir şifonyerin daha kullanışlı olacağını düşündük. Annemle bulduk bunu internetten, Trendyol'dan aldık. Kilim mobilyanınmış. Böyle biraz ayaklarının yüksek olmasını tercih ettim. Özellikle robot süpürge de gezdiği için evde. Rengini de beğendim. Çok kaliteli çıktı. Yani bu kadar yüksek falan da beklemiyordum. Resimde daha ufak duruyordu. Çok beğendik. Hemen yerleştirdik. Şöyle her şeyi artık elimizin altında kategori kategori koyduk. İşte çorapları, ağız mendilleri, atletleri en çok kullandığımız şeyler üst çekmecede.
İşte burada da örtüleri falan var. <laughs> Bakın bunları giyecek. Daha hiç fırsat olmadı. Bu şekilde doldurduk. Çok fazla hediye de gelmişti zaten. Bebeği olanlar bilir yani o kadar fazla hediye geliyor ki herkese çok teşekkür ediyoruz. Yani bir dolap dolusu hediyesi, kıyafeti var. Bebeklerin eşyaları küçük ama bizimkilerden daha çok yer kaplıyor bazen. Çünkü böyle ufak ufak bir sürü parça var. O küçük küçük ağız mendillerinden bir sürü var. Atletler, kıyafetler falan derken yani sonuç olarak bizim böyle bir şeye çok ihtiyacımız vardı. Çok da işimizi görmeye başladı. İyi ki aldık. Instagram'da paylaştığımda bayağı bir soruldu nereden aldınız diye. Sorunsuz geldi yani kargoyla. Birazcık yapımı zordu. Şarjlı matkap gerekiyor yapmak için. Ama başardık yani güzel oldu. Halil sağ olsun yaptı. Hiçbir yerde deforme olmadan gelmiş. O yüzden bizi üzmedi neyse ki. Şimdi bu şifonyerin üzerine birkaç parça bir şeyler koymak istiyorum. Güzel görünsün diye. Bir tane Cesur tablosu vardı elimde. Daha yeni paketinden çıkardım. Bunu ben hastaneye astığımız kapı süsünü yaptırdığım yere yaptırmıştım. İşte çikolatası, böyle bir tablosu, kapı süsü var Cesur, biliyorsunuz zaten onu. Onları hep beraber Nil Designer diye Instagram'da bir sayfaya yaptırmıştım. O zaman gelmişti, çok tatlı, böyle ileride odasına asarım diye düşünmüştüm. Şimdi de şifonyenin üzerine koyacağım. Aslında bunu duvara da asabilirim ama duvarları delmek de biraz problem oluyor. Şimdilik böyle dursun. Belki sonra bir çivi çakarız. Şöyle bulutlu bir yastığı var. Artık yatağımda çok fazla yastık falan bulundurmamaya çalışıyorum. O yüzden bunu da buraya koyacağım. Yine şöyle bir oyuncağı var. Bu da hastane çıkışının içerisinde gelmişti. Onu da buraya koyalım. Bence tatlı durur. Şimdi sıra yine kargolarda. Cesur'a kitap almıştım. Onlar gelmiş. Aa, çok güzellermiş. Bu kadar büyük kitaplar olduğunu bilmiyordum alırken. Çok güzeller. Resimleri çok dikkatini çekecek muhtemelen. Bakın kocaman. Çok hoşuma gitti. İş Bankası yayınlarının böyle kitaplarını aldım. Seni seviyorum miniğim bir tanesi. Bir tanesi şöyle Sevginin Gücü. Bir de Büyük Annem <laughs> Bir Yıldız. Bu aralar ona çok kitap okumaya çalışıyoruz. Çünkü resimleri de dikkatini çok çekiyor, dinliyor, çok hoşuma gidiyor. Ona bir kütüphane yapmak istiyorum. Böyle şu kitaplıklar var ya, bebeklerin kitaplarını koydukları, Montessori diye geçiyor galiba. Onlardan da alacağım ilerleyen zamanlarda. Böyle bol bol kitap okumak istiyorum. Hamileyken ona ilk şunları almıştım. Bebek Üniversitesi'nin küçük küçük kitapları. İlk bunları okudum böyle. İçindeki resimler bayağı bir dikkatini çekti, böyle minik kitaplar.
Sonra da geçen gün kırtasiyeye gitmiştim ve orada şu hikaye serilerini gördüm ve hemen aldım. Çünkü bunlar bizim küçüklükte okuduğumuz kitaplar. Hepiniz okumuşsunuzdur mutlaka. Bremen Mızıkacıları, Hansel ve Gretel, Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler. Orada daha bir sürü vardı. İşte Fareli Köyün Kavalcısı, Güzel ve Çirkin falan. Bunları görünce hemen aldım. Çünkü hem beni kendi çocukluğuma götürdü, hem böyle kocaman resimleri var yine. Dikkatini şimdi resimlerine bakarak çeker. Daha sonra beraber yine okuruz büyüdükçe. Kendisi de karıştırmaya başlar diye düşündüm. Böyle kütüphanesinde eskiden benim de okuduğum kitapların, hikayelerin olması çok güzel. O da öğrensin istiyorum. O yüzden hemen ekledik kütüphanemize. Ona ilk zamanlar yine şöyle zeka kartlarından almıştım. Bunları böyle aşırı derecede kullanmadık ama yine elimize geçtikçe gösteriyoruz. Bunlara da bakıyor. Ama artık bence daha çok okunan, daha resimli kitaplar daha güzel. Bir de şöyle ilk 100 sözcük diye bir yine zeka kartı olarak geçiyor bunlar da. Böyle bir kutu aldım. Daha açmadım bile. Bu aslında 12 ay ve üzeri diyor çünkü kelimeleri öğretmek için. Ama bence resimli olduğu için şimdi de gösterilebilir, kullanırız yani. O yüzden açacağım. Onunla böyle kitap okuma rutinimiz olmasını çok istiyorum. Büyüdükçe kendisi getirsin, istesin, okuyalım desin. Bizim de okuduğumuzu görsün. Buna çok dikkat edeceğim onu büyütürken umarım. Çok istiyorum, bakalım. Umarım başarabilirim. İçinde böyle bir sürü kartlar var. 100 adet. İşte meyveler. Yanında İngilizcesi de yazıyormuş hatta, onları görmemiştim. <laughs> Çok tatlıymış. Arada bunları da gösteririz. Bence dikkatini çekecektir. Böyle merakla bakıyor böyle şeylere. Böyle ufaktan bir kütüphane oluşturmaya başladık. Umarım hayalimdeki gibi olur ve onun hep dikkatini çekebilirim böyle şeylerle. Şunları göstermeyi unutmuşum. Şu aralar <laughs> oynadığı en çok kitap bu hışırtılı kitap. Bunu da ona ilk aldığım şeylerden birisi hamileyken. Böyle minik hışırtılı kitap, hem hışırtısı dikkatini çekiyor hem de kendisine bakıyor. Bunu da arkadaşım hediye almıştı. Hatta bundan bir tane daha hediye gelmiş. Bu da bir büyüğü böyle. Bunlarla şu anda çok güzel oynuyor. Hatta şunun ucunda şöyle diş kaşıyıcısı da var. Şu anda ağzına götürmeyi tam bilmiyor. Ellerini ağzına sokuyor. Yani eline aldığı bir şeyi ağzına tam götüremiyor zaten. Çok da iyi kavrayamadığı için. Ama yakında hepsini ağzına götürecek muhtemelen. Bu arada biz 4 aylık olduk tam. 4. ay kontrolümüze gittik. Çok şükür bir sıkıntı yok gelişimiyle ilgili. Kabızlık problemimiz hala devam ediyor. Bir ara çözülmüş gibi olmuştu, sonra tekrarladı. Ama şu anda son bir iki gündür doktorumuzun verdiği yeni damla bayağı bir işe yaradı. Umarım düzene girer bağırsakları da, çünkü kendisi çok sıkıntı yaşıyor, huzursuzluk yaşıyor. Onun dışında bir problemimiz yok.
Uyku vakti.
İyi geceler de Cesur.
Video Cesur kapatsın. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Bye bye. Dış. <laughs>